Hocam bu kalemi gördünüz mü?
Acı yeşil Sadi. Rengi çok güzel. Tamam, bununla başlayalım Sadi. Merhaba arkadaşlar. Limit 2'den devam ediyoruz. Belirsizlikte kalmıştık. Arkadaşlar artık müfredatta 0 bölü 0 belirsizliğinden sorumlusunuz. Geri kalan belirsizliklerden sorumlu değilsiniz. Türeve geçtiğimizde L'Hopital diye bir kuralımız var. L'Hopital amcamız bize bu belirsizlikleri güzelce kısa yoldan nasıl çözmemiz gerektiğini anlatıyor. Ama bu konumuzda uzun uzun çözelim arkadaşlar. Limit x 2'ye giderken x kare artı 5x eksi 14 bölü x eksi 2 nedir diye soruyor. Götürelim 2'yi yerine yazalım. 2'nin karesi 4, 2 kere 5 10. 14'ten 14 çıkınca 0 olmuş oldu. 2'den 2 çıkınca da 0 olmuş oldu. 0 bölü 0 belirsizliğimiz geldi. Sadi rengi çok güzel. Şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu belirsizliği ortadan kaldırmamız lazım. X, x. Burayı peki nasıl yapsak arkadaşlar? Artı 7'ye eksi 2 diye ayırsak. Yukarısı x eksi 2 çarpı x artı 7 olmuş oldu. Aşağıda da x eksi 2 vardı. Ha, x eksi 2 beni 0 bölü 0 belirsizliğine götürüyormuş. O zaman ben bunlardan kurtuldum. Geriye ne kalmış oldu? X artı 7. Yerine ne yazmam gerekiyor? 2 yazmam lazım. 2 artı 7'den cevap neymiş arkadaşım? 9'muş. Limit y x'e giderken y küp eksi x küp bölü y kare eksi x kare. Y gördüğüm yere x yazdığımda x küpten x küp çıkarsa 0 olmuş oldu. X kareden x çıkarsa 0 olmuş oldu. Aa, yine 0 bölü 0 belirsizliği. O zaman yapmam gereken mevzu, ben burayı çarpanlara ayırırsam tekrardan belirsizlikten kurtulurum. Küpleri görmeden tabanda y eksi x var. Çarpı küpün açılımından dolayı birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi olmuş oldu. Bölü aşağıda da iki kare farkı var. Y eksi x çarpı y artı x olmuş oldu. Aa, beni 0 bölü 0 belirsizliğine götüren şey y eksi x'miş. Bunlardan kurtuldum. Şimdi y gördüğüm yere x yazdığımda x kare artı x ile x'i çarptığımda yine x kare artı x kare bölü y gördüğüm yere x yazıyorum. X, x daha iki tane x yapmış oldu. Yukarıda 3 tane x kare var. Aşağıda da 2 tane x var. Bir tane x'im sadeleşsin arkadaşım bununla. Cevabım 3x bölü 2 olduğunu görürüm.
Limit x 5'e giderken x eksi 5 bölü 4 eksi kök x artı 11. 5'i yerine yazalım. Yukarısı 0 olmuş oldu. Aşağısı ise 5'i yerine yazdığımızda kök 16 dışarıya 4 verir. 4 eksi 4'ten 0 olmuş oldu. Peki burada ne yapmamız lazım? Payı ve paydayı paydanın eşleniğiyle çarpmam gerekiyor. Yani 4 artı kök x artı 11 ile çarpmalıyım. Payı çarptığımızda x eksi 5 kere 4 artı kök x artı 11 olmuş oldu. Bölü aşağıda da 4 eksi kök x artı 11 çarpı 4 artı kök x artı 11 olmuş oldu. Şimdi işlemimizi yaptığımızda payda bir değişiklik yok. X eksi 5 kere 4 artı kök x artı 11 bölü aşağıda dikkat edelim. İki kare farkı var. Birinci terimle birinci terimi çarpalım 16. Eksi kere artıdan eksi. Kök x artı 11 ile kök x artı 11'i çarpınca x artı 11 olmuş oldu. Düzenlediğimizde yukarıda x eksi 5 kere 4 artı kök x artı 11. Aşağıda ise 15'ten 11 çıkarsa arkadaşım 5 eksi x olmuş oldu. Negatifini kusturduğumuzda eksi x eksi 5 olduğunu görürüz. Eksi x eksi 5'i de aşağıya yazdık. X eksi 5'lerden kurtulduğumuzda bu eksiyi de dağıttığımızda eksi 4 eksi kök x artı 11. Yerine götürüp ne yazmam gerekiyordu? 5 yazmam gerekiyordu. Eksi 4, eksi 4 daha cevabım eksi 8'miş arkadaşlar. Limit x 2'ye giderken x kare artı 4x eksi 12 bölü x kare eksi 2x. Arkadaşım yerine yazdığımızda yine 0 bölü 0 belirsizliğiyle karşı karşıya kalırız. Yukarıyı çarpanlara ayırdığımızda x x. 12 ise nasıl ayıralım arkadaşlar? 6'ya 2 diye ayıralım. 6, 2. Burası eksi olsun, burası artı olsun. Yani payım x artı 6 ile x eksi 2'nin çarpımı. Aşağıya da x parantezini aldığımızda x eksi 2 ile çarpmamız gerekir. Böylelikle x eksi 2'lerimden kurtulmuş oldum. Yerine ne yazmam gerekiyordu? 2. 6 2 daha kaç yaptı arkadaşım? 8. X yerine 2 yazıyorum. 2. Böldüğümüzde cevabım kaçmış? 4'müş. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Türevde L'Hopital kuralına geldiğimizde daha basit bir yöntemle çözeceğiz.
Şimdi gelelim diğer konumuza, süreklilik. Bu da limitin son konusudur arkadaşlar. Süreklilik dediğimiz mevzu şu. Bana verilen grafikte kesinlikle içerisi karanlık olacak, yani dahil olacak. Grafikte de kopukluk olmayacak. Şimdi bakalım, limit x a'ya sağdan yaklaştığımda fx, limit x a'ya soldan yaklaştığımda fx ve f a'daki değerlerimin üçü de birbirlerine eşitse x eşittir a'da fonksiyonu süreklidir arkadaşlar. Grafiğimizi inceleyelim. Şimdi ben biliyorum ki limitin birinci videosundan hatırlayın arkadaşlar grafiklerde. Limit x a'ya sağdan yaklaştığımda da değeri b, soldan yaklaştığımda da değeri b. Ama süreklilikte mevzu şudur arkadaşlar. Kesinlikle içerisi dahil olmak zorunda. Yani kapkara olmak zorunda. Burada öyle bir şey yok. İçerisi gayet apaydınlık. O zaman bu fonksiyonun sürekli değildir arkadaşlar. Ama neyi varmış bunun? Limiti var. Ve değeri de b. Şimdi gelelim buna. Sağdan yaklaştığımda b, soldan yaklaştığımda yine b. F A'da ne oluyor arkadaşım? B olmuş oluyor. İçerisi zaten kapkaranlık. O zaman limiti var. Değeri B ve x eşittir A'da süreklidir arkadaşlar. Az önce de belirttiğim gibi grafik kopuksa zaten bunun nesi yoktu? Limiti yoktu. Limit yoksa arkadaşım sürekliliğinin olması imkansızdır. Şimdi örneklerimize geçelim. Sorumuz diyor ki bana yukarıdaki grafikte y eşittir fx fonksiyonunun eksi 6 6 kapalı aralığında kaç tane değerde sürekli olduğunu bana bul diyor. Şimdi yazalım yine. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar yazdık arkadaşlar. Ne dedik? Sürekli olabilmesi için içerisi karanlık olacak ve grafik kopuk olmayacak. Eksi 4 noktasında dikkat edelim. Arkadaşım bu ne? Kelebek fonksiyon. Kelebek fonksiyonda kesinlikle zaten limit yoktu. Limit yoksa sürekli değildir. Eksi 4'e eledim. Geliyorum. Eksi 3'te bir sıkıntı yok. Ama eksi 1'de grafik kopuk. O zaman eksi 1'i de eledim. Sonra devam ediyorum. 3'te dahil değil. O zaman 3'ü de ekarte ediyorum. Geriye kalan noktalarım da süreklidir. Bakalım kaç noktaymış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane noktada süreklidir arkadaşlar.
Bana bir parçalı fonksiyon sunulmuş. Bu parçalı fonksiyonda sürekli olduğuna göre diyor n kaçtır diye soruyor. Süreklilik kuralımızı yazalım. Limit, kritik noktamızı da bu arada belirleyelim. Neymiş arkadaşlar? Bilmiş. X 1'e sağdan yaklaştığımda fx ile limit x 1'e soldan yaklaştığımda fx ve f1'in değerleri acaba birbirlerine eşit mi? Buna bakmamız gerekiyor. Sağdaki değerler neydi? Birden büyük olan değerlerdi. Burayı ilgilendiriyor mu? Evet. O zaman yerine de 1 yazalım. M artı n olmuş oldu. Eşittir. Soldaki değerler birden küçük olan değerlerdi. Burayı ilgilendiriyor ve hemen x yerine 1 yazalım. 1 artı m olmuş oldu. Eşittir. F1'i soruyor bana. 1 yazdığımızda ne geliyormuş arkadaşım? 5 geliyormuş. Şimdi ben buradan biliyorum ki şöyle bir inceleyelim. M'in 1 artı m'in 5'e eşit olduğunu biliyorum. Böylelikle m kaçmış arkadaşlar? 4'müş. Bu arada da m artı n'in de 5 olduğunu biliyorum ben. M gördüğüm yere 4 yazıyorum. 4 artı n eşittir 5. Karşı tarafa attığımda n kaçmış arkadaşlar? 1'miş. Bana ne soruluyordu? N soruluyordu. Cevabım 1'dir. Devam edelim arkadaşlar. Fonksiyonun gerçel sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre a eksi b nedir diye soruyor. Dikkatli olalım. Burada iki tane kritik nokta var. O zaman birinci dereceden bir bilinmeyenli iki tane denklem sistemini çözmeye çalışacağım demek oluyor. Şimdi ilk başta limit x 1'e sağdan yaklaştığımda fx fonksiyonuyla limit x 1'e soldan yaklaştığımda fx fonksiyonu ve f1 neymiş onu bir inceleyelim. Sağdaki değerler birden büyük olan değerlerdi. Burayı ilgilendiriyor mu? Evet. O zaman 1 yazalım yerine. 1 artı a artı b eşittir. Soldaki değerler birden küçük olan değerlerdi. Bakıyorum burayı ilgilendiriyor. 1. F1'de ne getiriyormuş arkadaşım? Yine 1 getiriyormuş. Tamam. O zaman şurayı tekrardan bir yapalım. 1 artı a artı b eşitse 1'e a artı b'nin 0 olduğunu gördüm mü? Evet. Bu birinci dereceden bir bilinmeyenli ilk denklemi. Şimdi gelelim diğer kritik noktamıza göre çözmeye. O kritik noktamız ne? 3. Limit x 3'e sağdan yaklaştığımda fx, limit x 3'e soldan yaklaştığımda fx ve f3 için acaba süreklilik var mı ve bunun değeri nedir onu bulalım. Şimdi arkadaşlar 3'e sağdan yaklaştığımda 3'ten büyük olan değerler demekti. Hemen bakıyorum neymiş arkadaşım o? 5'miş.
Eşittir. 3'e soldan yaklaş diyor. 3'ten küçük olan değerler. Burayı ilgilendiriyor mu? Evet. Götürelim yerine yazalım. 9 artı 3 tane A artı B. F3'te hangi değeri alıyormuş arkadaşım? 5 değerini alıyormuş. Şimdi o zaman şöyle yapsak. Buradan da 9 artı 3 tane A artı B eşitse 5'e karşı tarafa attığımızda 3A artı B eşittir ne olmuş oldu? Eksi 4 olmuş oldu. Bu da birinci dereceden bir bilinmeyenli ikinci denklemimiz olmuş oldu. Şimdi ikisini birleştirelim. A artı B eşittir 0'dı. 3 tane A artı B de eksi 4'e eşitti. Ben yukarıyı negatifle çarptığımda B'lerden otomatikman kurtuldum. 3A'dan A çıkartsam 2A eksi 4'e eşitse A burada eksi 2 olduğunu gördüm. Bir tane denklem seçelim, yerine yazalım. A artı B eşittir 0'ı seçelim. A yerine eksi 2 yazıyorum, artı B eşittir 0. Eksi 2 karşı tarafa attığımda da B'nin 2 olduğunu gördüm. Bana neyi soruyordu arkadaşlar? A eksi B nedir diye soruyordu. A dediğimiz eksi 2, eksi B dediğimiz şey de 2. Cevap neymiş arkadaşlar? Eksi 4'müş. Son sorumuza gelelim limitle alakalı. Aşağıdaki noktaların hangisinde süreklidir diye soruyor. Arkadaşlar x kare eksi 4'te kritik olan noktalarımız 2 ve eksi 2'dir. X kare eksi 1'de kritik olan noktalarımız 1 ve eksi 1'dir. Çarpanlara ayırmadan biliyoruz ve bu noktalarda sürekli değildir. O zaman direkt ekarte ettiğimde 0 çıkıyor ortaya ama ben bunu bir gözle görmek istiyorum. Sıfıra sağdan yaklaştığımızda fx fonksiyonu ve sıfıra soldan yaklaştığımızda fx fonksiyonu ve f0 değerleri acaba gerçekten bana sürekliliği veriyor mu? Görmemiz lazım. Sağdan yaklaştığımızda burası negatif çıkacak. Eksiyi kusturduk. X kare eksi 4 bölü x kare eksi 4 artı burası ne çıkacak arkadaşlar? 0 verdiğimizde yine negatif olmuş oldu ama mutlak değer olmadığı için herhangi bir sıkıntı yok. Bunlardan kurtuldum. Buradan eksi 1. 0'ı yerine yazdığımızdan yine eksi 1. Eksi 2 gelmiş oldu. Sağdaki değerimiz için. Soldaki değerimiz için ise burası ne olacak? Yine negatif çıkacak. Negatif çıktığında ne getirir arkadaşlar bana? Eksi x kare eksi 4 bölü x kare eksi 4 artı 1 bölü x kare eksi 1.
Bunlardan yine kurtuldum. Buradan eksi 1. 0'ı yerine yazdığımızda ne oldu? Yine eksi 1 olmuş oldu. Eksi 2. Peki f0'dan değerimiz ne olmuş olacak? Yazdığımızda burası ne olmuş oldu? 4 bölü eksi 4 artı 0'ı yazdığımızda buradan eksi 1. Buradan ifademiz eksi 1. Eksi 1 daha ne yaptı? Eksi 2. Sağdaki değerim eksi 2. Soldaki değerim eksi 2. 0 verdiğimde yine eksi 2 olmuş oldu. Gerçekten de 0 noktasında bu arkadaşın bu noktada sürekliymiş arkadaşlar. Bir başka konumuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Lütfen evde kalın.